Musun çocuğu da laf ediyorsun? Ne biliyorsun çocuk ne yaşıyor, ne yapıyor? Ne salak salak şeyler söylüyorsunuz abi insanlara ya. Abi, abi sıçayım yapacağınız işe sizin ben ya. Aptal, aptal mısınız nesiniz abi? Çocuk dış görünüşünden Kürt mü denir insana? Kürtse de Kürt, sana mı Kürt? İnsan seçiyor mu doğarken ne olacağını? Geri zekalı. Abi aptalsınız, yemin ederim aptalsınız ya. Niye insanları dış görünüşüne göre algılıyorsunuz? Ne zorunuz var insanlarla? Ne nefret ediyorsunuz insanlarda? Oradan oturup insana laf etmek kolay. Sonrasında insanlar ağlıyor işte, üzülüyor. Ne diyeyim ya, ne diyeyim hani? Sikeyim böyle işi ya. Sikeyim hani böyle işi. Abi bandana taktı diye Kürt diyorsunuz, P K K'lı diyorsunuz ya. Ne diyeyim abi? Ne diyeyim yani? Abi böyle şeylerden de nefret ederim. Duygu sömürüsü gibi gelir. Canlı yayında ağlattınız beni ya. Böyle, böyle bir şey olamaz abi ya.